Abi Sabri değil mi? Kardeşim bir saniye bakar mısın? Oo, ben de seni arıyordum ha.
Beni mi arıyordun?
Sahilde denk geldim iyi ki.
Oğlum çıktık bir hava alalım dedik. Hayırdır ya?
Dur seni işini gel gel içini ısıtacağım, gel gel.
Ne ısıtacağım?
Bak bunu içinden getirttim. Şunu bir al bir tat. Kaşık getirmedim, artık parmağınla yapacaksın ama parmağını bir yerine sürme ha.
Elimi gözüme sürersem ne olur?
Sakın ha sakın. Dur zaten şurada yıkarız.
Oğlum bu Orkun Işıtmak'ın şeyi değil mi lan? Kürdanla koyup insanlara denettirdiği.
Vallahi özel bir sosmuş. Kaç? 12 10, 12 Scoville mi ne?
12 milyon.
Ha, 12 milyon pardon.
Arkadaşlar buradan bütün dünyaya meydan okuyorum.
Ne diyorsun ya?
Kralınız gelsin. Hodri meydan. Bir kaşık değil. Ben bunu direkt dikmeye çalışacağım.
Şey, oğlum hastaneye gideceğiz bak akşam akşam. Denize atlama ha. <laughs> Evet. 10 dakika sonra patates anasını satayım. Kusma daha beter eder ha.
Abi gözlerim vallahi ben çok kötü oldum.
Sabri kalk oğlum, hastaneye gidelim. Lan oğlum sana dikme demedim mi?
Oğlum Allah belanı vermesin. Dur midem yanıyor dur.
Oğlum kalksana.
Oğlum eve gidersen var ya beni paket ederler ha. Aha.
Oğlum ben sana dikme demedim mi?
Oğlum sen dilime bak.
Kalk kalk.
Kanıyor.
Kalk oğlum hadi hadi hastaneye gidelim.
Oğlum tuvalet yok mu? Aa, kusayım mı lan?
Sana içme demedim mi ya? Kusma daha beter eder oğlum. Sabri kusma kusma. Hadi gidelim.
Oğlum yürü, Allah kahretmesin seni, yürü ya, yürü ya, yürü ya, yürü ya.